Rüyada diş hekimi görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Diş hekimi görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada diş hekimi görmek. Diş hekimi rüyada dis doktoru görmek, para bakiminden çok sikintili bir durumda bulunduğunuza, buna bir çare aramanız gerektiğine isarettir. Bir başka rivayete göre de, rüyada dis doktoru görmek, sikinti ve zorluğa isarettir. Devamını, ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.